Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir içeriğimiz var. Nerede yanlış yaptım serimiz olan, analiz serimiz olan serimizde yeni bir akış getiriyoruz arkadaşlar. Bir mid lane oyuncusu baştan sona nasıl oyunu oynar beraber izleyip öğrenelim istedim. Ve bunu West'in en iyi ikinci, yani LP olarak Challenger 1840 LP'de kardeşimiz EU'da yani ikinci ve rankı genel olarak 11 olan Karmine Corp'ta oynayan Vladi'yi analiz edeceğiz. Neden bu arkadaşımızı seçtik? Tabii ki tek sebebi var arkadaşlar. Başka hiçbir sebep aramadım. Challenger 1840 LP'ye bu arkadaş nasıl geldi? 400 oyunda %56 win rate oranı. Bence çok güzel bir win rate oranı. Çünkü kendi elosundaki kişilerle oynayıp %56 win rate oranına sahip olmuş ve çok muazzam bir Taliyah oyunu izleteceğim size. Bakalım neleri öğreneceğiz arkadaşlar. Beraber izleyelim, görelim. Buyurun. Evet arkadaşlar. Oyunumuza tam geçmeden önce sizden bu tarz videoların devamı için en azından bir 10 like istiyorum. Size zahmet beğeni atarsanız, abone olmayan arkadaşlarımız da bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Bu arada hemen rünlerine bakalım arkadaşımızın. Sürat coşkusu kasmış. Mana akışı, mana flow çok önemli biliyorsunuz mid lane oyuncuları için. Yücelik çok gayet okey. Kızart girmiş ve efsane hız, yani bekleme süresi kazanması için ve biç devir, yani %60'ın üzerinde canı olan şampiyonlara daha rahat hasar olması için biç devir girmiş. Sürat coşkusunu ben açıkçası ilk defa görüyorum. Normalde ben görmem. Bakalım nasıl etki etmiş oyuna, nasıl katkısı olmuş, beraber bakalım. Yanında, yani ormanında jungle olarak Jarvan ve karşıda Zyra var. Zyra gerçekten kastığında çok tehlikeli işler yapıyor arkadaşlar ve karşısında Yasuo var. Bakalım oyun nasıl ilerliyor. Bakalım solo queue'da arkadaşlar bir Challenger oyuncusu, bir e-spor oyuncusu nasıl bir matchup geçiriyor. Şimdi e-spor arenalarıyla solo queue'lar çok çok daha farklı arkadaşlar. Çok daha farklı ilerliyor. Çünkü e-spor arenalarında biraz taktik var. Beraber oynanıyor. Sürekli iletişim halinde ama solo queue'da öyle değil. Herkes tek başına. Belirli şeylerin bilgisi, donanım kapasitesi civarında oyunlar çıkıyor. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi ne yapıyor arkadaşımız? Vladi lane'i direkt itiyor. İttiği için bak direkt kayboluyor arkadaşlar. Bak kaybolduğu gibi Yasuo ne yaptı? Soru işareti attı.
Yani burada etrafındaki takımına görüş sağlıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani şunu biraz anlıyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki ya diyor ben bu lane'de kazanamayabilirim. Ne yapayım? Lane'i iteyim. Takıma görüş kazandırayım. Ormancım herhangi bir sıkıntı yaşadığında direkt bakın çok güzel bir oyun geldi. Güzel takas. Oo. Oo, Yasuo'dan çok güzel bir oyun geldi arkadaşlar. Karşıdaki Yasuo'dan çok güzel bir oyun geldi. Anlık bir refleksle ilk kanı alıyor Vladi'den. Bakalım Vladi bu oyuna karşı neler yapacak arkadaşlar. Şu an biraz kötü zamanda öldü arkadaşlar. Ama Jarvan geliyor. Gank'ini atıp güzel hatasını telafi ettiriyor. Çünkü önemli. Bu kill önemli arkadaşlar. Ve Zyra bak gördüğü anda ne yapıyor görüyor musunuz? Direkt burayı şeyi alıyor. Orman alıyor. Kampı alıyor. Ve çok güzel bir gank geliyor. Leon ölecek. Flash'ı da gitti. Bakın gördünüz mü? Anlık refleks koyuyorlar yani oyuna. Oyuna anlık refleks koyuyorlar. Yani bir moment var abi. Mesela Jarvan gidiyor middeki Yasuo'ya dalıyor. Zyra anında refleks gösterip anında cevap veriyor ve gidiyor buradaki kampını alıyor ve bota gank atıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, midde Vladi lane'i itmeye çalışırken yine hasar yedi. Bence matchup kötü. Yani Taliyah için bence matchup kötü arkadaşlar. Şu an Yasuo'nun çıkması lazım. Yasuo bence hatalı oynuyor. Her ne kadar iyi oynasan da biraz daha takip etmen gerekiyor. Güzel, güzel kaçtı oradan. Bu arada karşıdaki Quinn oyundan düştü galiba. Oo, çok güzel bir oyun geldi Vladi'den. Ama yine de öldürmeye yetmiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar matchup'lar biraz daha farklı gidiyor. Hissettiniz mi? Yani biraz daha farklı bir oyun dönüyor burada. Bunu bir anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın mid'deki olay çok farklı. Adam lane'i itiyor. Lane'i ittikten sonra yan koridorlara bakıyor. Çünkü Taliyah'ın biliyorsunuz ultisi çok önemli. Ultisi belirli bir alana kadar ulaşabiliyor. Yani bu yüzden gank atması, roam atması çok daha hızlı, kolay olabiliyor arkadaşlar. Çünkü Taliyah lane'i itme konusunda da iyi. Quinn gelecek mi acaba?
Çok güzel bir kill geldi Yasuo'dan ama yine de güzel, ölmeden önce güzel bir refleks verdi Vladi. Bence kötü değil yani. O kadar da kötü değil. Vladi biraz zorluk yaşıyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bakalım bu oyuna nasıl yansıyacak. Şu an botta Zyra, bot tarafında şu an kurtçuklar var. Aslında normalde kurtçuklara doğru gitmesi lazım. Demek ki burada bir şeyler istiyor ki galiba kurtçukları salıp, çünkü fark ettiyseniz topta Quinn AFK'ydı. AFK olduğu için top side'a fazla gitmedi. Zyra biraz daha bot side'da oynuyor. Dragon tarafında oynayacak diye düşünüyorum. Ama Jarvan güzel bir hamle yapacak gibi gözüküyor. Oo, güzel bir oyunu. Yasuo gerçekten iyi oynuyor abi bu arada oyunu. Yasuo harbiden iyi oynuyor bu arada oyunu. Yasuo'yu tebrik etmek lazım. Buradan Yasuo'nun play'inden sonra Dragon'ı çok rahatlıkla alacaklar. Belki kurtçukları dahi alabilirler arkadaşlar. Quinn burayı güzel bir şekilde itebilirse eğer kurtçukları da alması olması ve ama Yasuo'nun bu kadar hasar yememesi lazım. Güzel. Vladi'den güzel bir oyun geldi. Çünkü Yasuo'nun canını azaltmak çok değerli. Ama şu an Vladi'ye doğru gidiyor. O kill skill tutmadı. O skill tutmaması kötü. Oo, çok güzel. Çok güzel bir oyun Vladi'den. Çok güzel bir oyun geldi Vladi'den. Bak burada çok güzel şeyler dönüyor şu an. Oo. Bakın abi, gördünüz mü? Bakın. 5 kişi bir anda midde belirdi. Görüyor musunuz abi? Bak yani Challenger Elo'daki oyunların kalitesini size göstermeye çalışıyorum yani. Sadece şey değil ama bak burada. Aslında olay sadece lane'i tamamen bırakıp gitmek değil. İtiyorlar lane'leri, ondan sonra yöneliyor. Şu an bak kurtçuk alıyorlar. Kurtçuk fight'iydi aslında mid'deki fight. Bakalım hepsini de aldılar. Bakın çok rahat bir şekilde. Ultisini açacak mı o? Güzel, güzel. Kalista da mesela mid'de olsaydı orada farklı şeyler de dönebilirdi arkadaşlar. Vladi çok güzel oynadı orayı. Vladi taşıdı diyebiliriz açıkçası. Ama şu an 2'ye 2'de kaybedebilirler çünkü o güzel bir oyun Vladi'den. Kaybederler abi. Çok güzel. Vladi şu ana kadar belirli movement'lar dışında gerçekten güzel oynuyor. Ama karşısındaki adamın da challenger olduğunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Kendisi ne kadar iyi oynasa da o da iyi oynuyor ve Yasuo şu an Çok güzel oynadı Yasuo orayı. Orayı şu an çok güzel oynadı. Abi kaliteye baksana, durmuyor ya. Mesela ben bir geçeyim diyorum mesela. Geçmek istiyorum ama sürekli bir hareket var. Sürekli bir bu ayrı bir şey ya. Bu ayrı bir seviye abi. Gerçekten izlerken insan çok keyif alıyor. Oo. Abi yapmayacaksın. Öyle hatalar yapmayacaksın. Evet, şu an middeki durumlar çok da kötü değil. Yani eşit durumdalar diyebiliriz. Level olarak da Yasuo biraz önde arkadaşlar. Yasuo önde diyebiliriz. Aynen. Yasuo yarım bar daha önde Vladi'den. Burada biraz kaybedecek. Yani çok da geride denmez diye düşünüyorum. Şu an matchup'a baktığımızda karşısının late game'i biraz daha düşük diyebilirim arkadaşlar. Sanki Quinn bence bozuyor. Quinn bence bozuyor burayı. Karşı takımı. Çünkü Aatrox gerçekten çok güçlü late game'de. Şu an büyük ihtimal Aatrox Quinn'i kesecek. Kaçacak mı yoksa oradan? Helal olsun. Helal olsun. Ama Jarvan büyük ihtimal gidip orayı alacak. Evet, Vladi şu an sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Yani Yasuo iyi oynuyor ama çok sabırsız bir oyuncu arkadaşımız. Sabırsız olduğu için de çok çabuk ölüyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet, şu an bak Janna geliyor bottan. Ona rağmen geri oynuyor biraz Vladi. Ama Janna bir anda kendini güzel unutturdu. Evet, çok güzel bir oyun. Janna'dan çok güzel bir oyun ama yine de öldürmelerine yetmiyor arkadaşlar. Gerçi çok kaliteli bir oyun izliyorum. Zevk alıyorum izlerken. Bakın fark ettiniz mi? Oyun biraz midden dönüyor bu oyunda. Mid tarafından çok güzel bir oyun geldi Vladi'den. Oo. Bakın bu ikinci çok kritik bir hamle arkadaşlar. Vladi fark ettiyseniz ilk de daha demin güzel bir oyun oynadı. Yasuo'yu kesti, ultisiyle kaçtı. Ondan sonra yine takıma yardım etti. Kurtçukları aldılar. Burada da bak 2-3 kill birden çıkartıyorlar. Ve çok değerli bir kill alıyorlar. Bakın kill aldıktan sonra Dragon alacak orada Jarvan. Çok rahat bir şekilde Dragon alıyor. Takımda Dragon'ı kazandırıyor ve kurtçuklara gidecek oradan. Mesela base atacak şu anda Vladi. Büyük ihtimal. İtecek mi orayı da? Oraya da itecek. Bak oraya da iterse çok worth olacak bu.
Çok temiz mesela. Evet, Vladimir kastığı itemlere bakıyoruz. Seraphine baş melek asası kasıyor. Baş melek asasını kasmasındaki sebep nedir arkadaşlar? Sürekli skill atma. Quinn solo top lane'de yakalanıyor ve ölüyor kendisi. Görüş bu oyunda çok şey kazandırıyor size burada görüş. Görüşünüz olduğunda oyuna hakim oluyorsunuz arkadaşlar. Ve burada jungle'ınız ve mid lane'iniz çok değerli işler yapması lazım. Beraber oynamaları lazım. Nasıl ki bot pre'de support'la AD carry beraber iş yapıyorlarsa mid'le jungle'da beraber iş yapmaları lazım arkadaşlar. Ve bu oyunda jungle'ların biraz daha mid'e kaydığını, kurtçuklara kaydığını görebiliyorsunuz değil mi? Sadece botta sit, yani botta oturmuyorlar, bir oyun oynuyorlar. Burada büyük ihtimal ölecekler. Ölmeden önce bir en azından Kalista... Oo, Vlad'den çok güzel bir ulti geldi. Aatrox geldi oraya. Ve Kalista'yı alacaklar. Oo, güzel. Güzel. Burası çok güzel abi. Burası yine mavi takım için, yani Vladimir tarafı için çok güzel bir oyun dönmüş oldu arkadaşlar. Ve bu üçüncü güzel oyun Vladi'den. Yasuo da güzel oyunlar yaptı mı? Yaptı arkadaşlar. Ama oyuna etki edecek playler yaptığını söyleyemeyiz. Ama Vladi'ye baktığımızda oyuna etki edecek playler yaptı arkadaşlar. Bu üçüncü play'iydi. Ve kazandırmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani skor baktığınızda bu adam oyunu taşıyor der misiniz? Skora bakarak diyemezsiniz. Ama oynanışa baktığımızda, belirli hareketlere baktığımızda bu arkadaşımızın gerçekten oyunu ağır taşıdığını söyleyebiliriz. Gerçekten ben şunu size söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bir oyunda ilerlemek istiyorsanız, lig atlamak istiyorsanız böyle oyunlara bakın arkadaşlar. Mesela bu arkadaşımız, mesela Lego Graphics'ten ben baktım. West'te birinci. Hani West'te birinci Challenger, hani el olarak birinci. Neden bu kadar iyi? Bak oynayışından görüyorsunuz abi. Çok ağır etki ediyor oyunlara. Ve bu normal oyunundan bana. Hani ben çok böyle ekstra kill aldığı bir oyunu seçmedim arkadaşlar. Normal bir oyunu seçtim. Ben bu kadar etkili olacağını hiç düşünmüyordum. Gerçekten çok güzel bir oyun geliyor Vladi'den. Bakın fark ettiyseniz Yasuo etiyor. Direkt böyle etrafa doğru yöneliyor arkadaşlar.
Şu an Vlad ne yaptı o? Evet, Janna'dan kötü bir oyun geldi. Vlad'i kovalamamaları lazım arkadaşlar. Oo. Çok güzel bir oyun. Kalista'nın flash'ını aldılar arkadaşlar. Burada Zyra düşecek büyük ihtimal. Arkadan Yasuo da düştü. Ve Vlad'den çok güzel bir oyun geldi yine. Abi gerçekten adam mid lane'in hakkını ağır bir şekilde veriyor ya. Yani insanın böyle Taliyah oynayası denk geliyor. Çok güzel yani. Yani izlerken zevk alıyorum yani. Şuna baksana abi. Mesela bu şımarmaktır yani. Kalista şımarıyor. Sen karşındaki adamı küçümsüyorsun. Mesela oyun mu oyun yapacaksın? Abi skill'lerini bak. Bir Taliyah oyuncusu bir Taliyah oynuyorsa skill'lerini kaçırması çok zordur arkadaşlar. Devam edelim derseniz. Bak burada midi açıyor. Yasuo'yu çünkü botta gördü. Baksana abi ya. Sürat coşkusu, sürat coşkusu, ay! <laughs> Sürat coşkusuyla çok güzel alan koruyor. Mesafeyi kapatmalarına izin vermiyor. Ama bu biraz şımarmaktır. Ne diyorsun ya? Ama dediğim gibi biraz şımarmak oluyor. Yani bu şey mesela, bu ne play biliyor musun? Ya ben zaten çok güzel ilerledim. Çok güzel playler yaptım. Çok güzel oynadım. Çok güzel taşıyorum. Bu da benim şımarmam olsun. Yani bu normalde böyle bir şey yapmaz. Hani ama bu bir şımarma play'idir. Ama güzel oynadığını söylememiz gerekiyor yine de. Toptan vade açtılar. Yani solo queue'da arkadaşlar Kalista'yı pek önermiyorum. Eğer premade'iniz varsa bakın adam yanına Janna almış. Önermiyorum abi. Hani premade varsa alın Kalista'yı. Kalista güçlü çar. Hani premade'le beraber güçlü çar. Ama onun dışında önermiyorum arkadaşlar solo queue'da. Devam edelim. Evet, devam edelim derken oyun bitti arkadaşlar. Dilerseniz Vladimir'in istatistiklerine bakalım. Şöyle baktığımızda arkadaşlar 19K vurmuş. Oyun 18 dakika sürmüş. Oyunun kısa sürmesindeki etken tamamen Vlad arkadaşlar. Her ne kadar karşısındaki Yasuo fark ettiyseniz oyunun ilk başlarında, ilk safhalarını çok güzel oynadı. Ama şunu eksik yaptı arkadaşlar. Oyuna etki edecek play'ler. Yani öldürdü ama öldü. Ölmemesi lazım mesela. Mesela Vlad'in de öldüğü yerler var ama öldürdüğünde ölmediği yerler daha çok ve oynadığı sekanslarda, yani play yaptığı sekanslarda oyunu kazandırmaya yönelik. Yani 3-4 yer var mesela. 3-4 yer var. O 3-4 yerde mesela Taliyah değil de Yasuo oynasaydı, o play'leri yapsaydı mesela tamamen şu an oyun kırmızı takımın elinde olurdu. Kırmızı takım kazanırdı. Belki şu anda Vladi'nin takımı surrender verirdi. Ama ne oldu? Vladi oynadı. Tamamen Vladi. Hani 1 ve 9 demeyeyim de yani bildiğin tek başına oyunu taşımış yani. Diğer arkadaşlar sadece ona destek olmak durumunda kalmış. Kendisi taşımış. Evet, mid lane'in oyunculuğunu göstermiş oldum ve ustasından göstermiş olduk arkadaşlar. Bakın bu ben izlerken çok şey öğrendim. Çok şey kattı bana bu oyun. İnşallah size de katmıştır. Mid oyuncusu olarak yani diğer lane'lere de açılacağız inşallah arkadaşlar. Diğer lane'lere bakacağız. 5 tane lane'e bakıp ona göre yorumlar yapacağız arkadaşlar. İnşallah sizin için bilgilendirici, öğretici videolar oluyordur. Geçmiş karşılaşmalarına baktığımızda da Vladimir'in bakın genellikle win abi. Genellikle de kötü oynadığı maç sayılı. Peki bu kötü oynadıkları maçlar olabilir mi? Olabilir abi. Hani karşı takım bir anda çullanmıştır, üzerine gelmiştir ama genel olarak baktığımızda gerçekten çok güzel oyunlar dönmüş diyebiliriz. Baksak her maç belki bu şekilde tatlı tatlı oyunculuklar, tatlı tatlı oyunlar dönmüş olabilir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bakın sadece yüksek elolar değil. Dersiniz ki ya ben de oyunlar oynuyorum. Benim nickim bu. Beni de analiz eder misin? Saygı çerçevesi kuralları dahilinde inşallah analiz ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.